Şefaat meselesidir. Kur'an imanımıza göre, Resulullah'ın hadisi şeriflerine göre aleyhissalatü vesselam, şefaat vardır, haktır, olacaktır. İnkar eden zaten kendi ipini çekmiş adamdır. Ama kim kime ne kadar şefaat edecek? Bu şefaat ne kadar kabul olacak? Var mı bir matematiksel ölçü? Resulullah'ın şefaati aleyhissalatü vesselam hak mıdır? Güneş kadar haktır. Şu elime baktığımda ne kadar gördüğüme inanıyorsam, İnşallah peygamberimi beni cehennemden kurtarırken görür gibiyim bu elimden daha fazla inşallah. Ama sonuçlar belli değil. Doktorun müdahale edeceği doğru ama ciğerimi ne kadarını kurtaracağı belli değil henüz. Şefaat, barkod numarası alıyorsun, otomatik sana geliyor bir şey değil ki. Kaç çömlek kırdın abi? Kaç çömlek kırdın sen? Şefaat bunların kaçı için geçerli belli değil ki. Peygamberinin sünneti, hadisi yok sayılırken sen neredeydin? O da mı şefaate uğrayacak? Şefaat hak, bana geçerliliği ne kadar belli değil. Yüzde kaç beni kurtaracak belli değil. Bütün olarak hak olan bir şeyi olduğu gibi babamın malı saymam aptallıktır. Kim kimin malı sayıyor şefaati? Bu bir şeytan tuzağıdır. Kır dök, şefaate umut bağla. Kim bilir şefaat gözü yaşlı ahirete gidenler için geçerlidir. Resulullah'ın şefaati hak aleyhissalatü vesselam. Allah'ın dost dediği kullarının şefaati hak. Hafız kulların şefaati hak. Söz veren Resulullah çünkü sallallahu aleyhi ve sellem. İnanmayanın dininden şüphe ederiz. Garanti bilenin de aklından. Senin malın mı bu? Barkod numaran senin şefaat mi? Demek ki bunu şeytan bir tuzak olarak kullanabilir herkese karşı. Akıllı mümin kimdir? Şefaate iman eder, şefaate ehil olmak için çırpınır durur. Musalla taşındaki akrabalarının şefaat ya Resulallah sözünden başka Resulullah duymamış bir kulak da mı şefaat görecek kıyamet günü?
Kuru umut değil, yeşermiş bir şefaattir beklentimiz bizim. Sevdaya dönüşmüş peygamber ismidir şefaatli olarak gelecek olan. Ve kesinlikle bu ümmetin büyük günah işleyenleri öncelikli şefaat görecekler. Hadis böyle. Çünkü büyük günah işlemek başka, büyük günahları turşu yapıp kuru kuru şefaat beklemek başka. doksan kişinin katili de olsa, yüz kişiyi öldürmüş bile olsa, Allah'tan umudunu kesmeyip yollara düşen kimse şefaate erecek olan da odur. Kuru beklenti ise şeytan tuzağıdır.